Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Elif Sinem TV 2 milyon oluyor ve şu an, evet şu an kaç kaldı?
2 milyon. Evet, 75 kaldı.
75 abone kaldı arkadaşlar. O yükselene kadar biz ne yapacağız? Partimiz için hazırlık yapacağız.
Evet, yapalım.
Bu Elif Sinem'in şapkası, bu benim, bu da babasının şapkası.
Evet.
Şimdi malzemelerimizi şişirmemiz gerekiyor. Balonlarımızı falan hazırlamamız gerekiyor.
Şunu yapayım mı? Çok merak ediyorum. Nasıl yapılacak?
Ay ben de çok merak ediyorum onu.
Nasıl yapacağız Zehra biz onu?
Şöyle bir şey aldım arkadaşlar, pompon top şeklinde. Ah Elif! Wow, balonun rengine bak Murat, şahane görünüyor.
Nasıl yapacağız?
Bu kadar yeter mi?
Evet babam bağlasın. Sen biraz daha şişir anneciğim.
Bunu nasıl yapacağız Zehra?
Ben yapacağım onu şimdi. Sen baba Elif Sinem'e yardım et. Onu birlikte yapalım.
Tamam. Bunu koyayım ben şöyle.
Çok güzelmiş bu. Bunu buradan bağlayacağız. Aralarını açacağız arkadaşlar.
Verelim.
Top şeklinde böyle güzel bir süs olacak. Şimdi bakıyoruz.
Arkadaşlar bir tane bir şey yapmak istiyorum. Bakın şimdi. Bir şey yapacağım. Çok eğlenceli olacak.
Yap bakalım ne yapacakmış Elif. Hop. <laughs> Elif'ciğim hadi şişir anneciğim.
Arkadaşlar balonun büyüklüğüne bakın.
Hadi Elif hadi ilerliyoruz çabuk. Bak 39 oldu. 25 39 oldu. Hadi çabuk anneciğim.
Yes.
Evet, hadi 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 hadi.
Şu an kaç kaldı arkadaşlar? 61 abone kaldı.
Devam.
Hadi hadi devam ediyoruz. Balonlar şişmeye devam etsin. Aboneler yükselmeye devam etsin arkadaşlar. Partimizi ne yapacağız? 2 milyon olduğu anda başlatacağız.
Evet.
Konfetiler patlatacağız. Bahçeye çıkacağız. Sis bombalarıyla.
Evet arkadaşlar o yüzden bücürü.
Meşale yakacağız.
Odasına...
Meşale yakacağız. Pastamızı getireceğiz değil mi Elif'ciğim? Ve videonun sonunda Elif Sinem'e bomba gibi 2 milyon sürpriz hediyesini açıklayacağız. Açıklasak mı?
Yok, açıklamayalım.
Açıklamayalım, sürpriz olsun değil mi? Evet, belki açıklarız, belki açıklamayız. Videonun sonuna doğru bakacağız. Aklıma şahane bir anı geldi.
Hadi ya.
Arkadaşlar Sinem Oyunda kanalı 1 milyon olduğunda biz bir kutlama yapmıştık. Ve sis bombalar almıştık. Bahçede yakmıştık ve yan komşumuz, komşunun villası yanıyor diye koşarak gelmişti.
Evet.
Hatırladınız mı?
Çok komik bir olay olmuş.
<laughs> Reşat abi sağ olsun, belki videoyu izlerse. Ne yapmıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Komşu dediğim böyle olur. Koşarak gelmiş, camlara vuruyor, çıkın dışarı yangın mı var diye. Biz de dedik ki parti yapıyoruz, korkmayın dedik. Balonlar şahane oldu. Şuna bakar mısınız ya? Bayıldım ben bunların rengine. Elif çok güzel değil mi? Elif'in doğum günü de bu renk yapmak istiyorum ben.
Hayır benim doğum günüm ya.
Ha dur anne, onlar anne yapacak. Anne yapacak. Bekle bekle.
Prenseslere özel değil mi?
Elif bekle, onlar anne yapacak.
Öyle değil anneciğim, bağlayacağız onu, birleştir.
Açma.
Ortadan bağlasın baban. Şunu ortadan sıkıca bağla gel.
Dur anne yapsın. Bir yapıp da gelelim. Bir yapıp da.
Aa Murat şuna bak, yıldız şeklini aldı ip.
Tamam bir yapıp da gelelim.
Elif baksana, ip yıldız şeklini aldı. Hadi şapkalarınızı da takın, böyle olmaz. Tak bakayım şapkanı. Hadi sen şapkanı tak. Elif Sinem sen de tacını çıkar.
Şuna pipet getir Elif. Cam pipet getir hadi.
Evet pipet. Oo bunları büyük dev boy aldım arkadaşlar. 2 sayısı ve M, N değil mi? Dur bakayım.
Evet.
Evet 3 vermedi inşallah yanlışlıkla.
Ne bende?
Ay inşallah 3 de olacağız.
Ne bende?
Evet M ve N harfini pipetle şişireceğiz. Hadi bakalım bunları da şişirip gelelim arkadaşlar. Bunları şişirmek biraz şey oluyor, zahmetli oluyor.
Arkadaşlar ben de.
Elif Sinem o pipetle de sen şişir anneciğim. Bakalım kaç oldu?
Arkadaşlar 44 oldu. Elif Sinem bakar mısın? 56 abone kaldı Murat, acele etmemiz lazım.
Nereye yerleştiriyoruz?
Hızla yükseliyor 56 abone. Anneciğim en iyisi ben yardım edip geliyorum.
Hayır ben.
İşte milyon balonları hazır.
Balonlar hazır.
2 milyon arkadaşlar ve abonemiz 40 abone kaldı.
Hemen şuraya koyalım.
Elif Sinem inişli çıkışlı devam ediyoruz arkadaşlar.
Gel gel.
Bir bakıyoruz bir anda yükseliyor, 70-80 oluyor, sonra 60'a düşüyor. Birazdan tekrar yükselecek. Çok az vaktimiz kaldı. 2 milyon abone balonları şahane görünüyor.
Anne bu ne?
Elif. Anneciğim dur, onu öyle açmayacaksın.
Evet.
Ortadan bağla bakayım. Şimdi bu pomponları da yapalım beraber.
Ha pompon.
Bunları dışarıda yakacağız. Şunu pastanın üzerine yakacağız. Şunları üfleyin bakayım. Şapkalarınızı takın. Niye takmadınız şapkalarınızı?
Evet hadi başlasın parti.
Hadi başlasın.
Müzik aç müzik.
Murat ben bunları mısır patlatmak için aldım ama Aysuncuğum mısır patlatmış. Bizi çağırıyor arkadaşlar. Pastamızı alıp oraya devam edeceğiz. Oraya gideceğiz değil mi? Bunları da götürelim, içine mısır koyarız.
Evet. Kapat şunları yap girelim.
Evet pastamızı alıp gelelim mi? Sen pastamızı al gel.
Tamam.
Ben de Elif Sinem'le bunu yapıp geleyim. Hadi.
Tamam.
Şunu yapacağız, deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hadi onları da deneyeceğiz.
Şunları alalım.
Sinem böyle oluyormuş bu. Çok güzel oldu baksana. Murat şahane oldu. Bunu da lambaya asalım. Elif Sinem çok tatlış oldu. Ay sarı, altın sarısı ve sarı kırmızı pasta. Hadi bakalım aç anneciğim. Lahana gibi tek tek açıyoruz. Balonlarımız da çok güzel oldu. Renkleri falan şahane oldu.
Açtım.
Evet.
Açtım, onu da ver.
Anne benimki böyle oldu.
Tamam ver.
Seninki böyle mi oldu? Diğer tarafı açmamışsın anneciğim. Şu tarafı da açman gerekiyordu.
Sen bana ver Elif.
Neyse sen bunu masaya koyalım Murat.
Nereye?
Bu çiçek gibi oldu. Dur.
Evet.
Bunu masaya koyalım şöyle. Ay çok güzel oldu Elif.
Ay şöyle.
Evet çok güzel çiçek gibi oldu değil mi? Harikasın anneciğim. 2 milyon oldun gel.
Benimki böyle.
Hadi şapkanı tak.
Aa baksana anne böyle asılı.
Sen çiçek gibi koy masaya, bir şey olmaz. Seninki daha güzel oldu. Bak benimki pompon şeklinde, bir tane buraya astık arkadaşlar. Bunu da masamıza koyduk. Şapkanı tak anneciğim.
Hadi başlıyoruz.
Yok yok, pastanın üzerine koyma. Evet arkadaşlar her şey
Hazırım.
Evet.
hazır.
Aa
Hadi
4 arkadaş.
96.
arkadaşlar.
4 arkadaş kaldı.
Evet. Hadi diyorlar arkadaş.
Hadi arkadaşlar konfetileri patlatmak için. Üfleyin üfleyin.
Hadi.
Aa, ben böyle yaptım.
Aa Elif geri düştü ya.
O yüzden.
Şöyle aşağı doğru mu yaptın anneciğim? Evet arkadaşları bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi abone ol tuşuna basın.
Hadi arkadaşlar 5 abone.
Bir abone daha geldi. 4 abone.
3, 4 abone.
Hadi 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 4 abone.
Hadi dur bakalım.
Hadi abone ol tuşuna.
Arkadaşlar abone olmayanlar varsa aşağıda abone tuşu var. Oraya basın abone olsun. Hadi arkadaşlar.
Ay.
Hadi hadi. Bence şu an var ya onlarca arkadaş.
Koyalım.
Elif Sinem topi toplarını da buraya koy. Koy anneciğim şöyle. Bugün Elif Sinem lollipop istedi babasından.
Tut.
Babası sürpriz yapmış.
Hadi hadi.
Bu kadar şeker ne yapacağız?
Hadi.
Dağıtalım arkadaşlara.
Yiyeceğim.
Baksana şunlara 2 milyon bak bak bak.
Evet ne kadar güzel değil mi? Arkadaşlar 4 kişi ya. Şu an bence onlarca kişi.
Hadi hadi hadi.
Şu an bir arkadaş abone ol tuşuna bastı.
Anne.
98 oldu.
Evet evet.
Yes.
Evet.
Elif hazır ol. Hazır ol.
Sonic.
Balon düştü. Balon düştü.
Balon bile dayanamadı düştü, bakar mısın?
Evet hadi.
Hadi 98. Elif buraya gel. Buraya gel anneciğim. 98. Hadi hadi hadi.
Aha düştü. Balonlar düşüyor yere.
Balonlar düştü.
Evet. Evet.
Sayılar düşmesin lütfen. Abonelerin sayısı düşmesin.
Aa, yastık koyalım.
Balonlar düşüyor.
Şuraya koy, şuraya koy yastığı.
Şöyle koy anneciğim. Koltuğun üzerine. Aa bak görüyor musun? Balon gibi sayı da düştü ya.
Ya yine düştü ya.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyız ya. 2 milyon.
Hadi.
Allah nasip ederse 5 milyon, 10 milyon olacağız.
10 milyon.
Evet çekil bakayım.
Aa 98.
98 oldu.
92.
Konfetileri hazırla. Çık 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 çık. İki arkadaş. İki arkadaşı bekliyoruz.
2 milyon abonesi kim olacak? Çok merak ediyorum ya.
Şu an bak bir arkadaş oldu. Bir arkadaş oldu.
2 milyon abonesi kim olacak?
Hadi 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 bekliyoruz.
Hadi ya. Hadi hadi.
Arkadaşlar pastayı üfleyeceğiz. Sis bombası yakacağız bahçede. Komşuları tekrar korkutacağız. 2 milyon!
Evet işte bu.
2 milyon!
2 milyon.
Uhu! Patlat anneciğim patlat!
2 milyon.
Woo! Harika!
İşte bu.
İşte bu! Parti başlasın! Pastamız. Ya mum almadık ya. İki sayısı da mum alacaktık, unuttuk. Olsun böyle daha güzel. 2 milyon bir abone.
Yes! 2 milyon!
<laughs> Elif kocaman sevgiler gönder arkadaşlara. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Seviyoruz. Anne belki düşebilir.
Elif al eline dans ediyoruz. Düşmeyecek bence anneciğim.
2 milyon.
2 milyon. Harika. Aa düştü.
Aa 2 milyon.
Düştü.
2 milyona kaldı evet.
Neyse 2 de böyle iyi, süper görünüyor.
Hadi gelin.
2 milyon olduk.
Dışarıda meşale yakalım şimdi.
Hadi dışarı çıkıyoruz Elif Sinemciğim. Pastamız da çok güzel oldu. Hadi bakalım anneciğim dışarı çıkıyoruz. Kapat televizyonu. Ay çok heyecanlı.
Dur montumu giyeyim, ben kısa kolluyum.
Evet üşürsün anneciğim, koş. Ay harika değil mi arkadaşlar ya? Televizyonu kapattım, koş. Mısırlar Aysun'dan oraya geçeceğiz arkadaşlar. Pastamızı mısırımızı alıp oraya geçeceğiz.
Geldim arkadaşlar.
<laughs> Ay çok heyecanlı. Ayakkabım, ayakların mı üşüdü?
Evet.
Koş koş ön taraftan ayakkabılar alın da gelin. Bana da getir Elif Sinemciğim.
Gelin çabuk.
Şuna bak, evin haline bakar mısınız? İkisini de gold almadık mı biz ya? Ama böyle çok güzel oldu.
Çabuk çabuk.
Şahane oldu arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz ya. Murat, yemin ederim ağlayacağım.
Evet 2 milyonu başardık ya.
Vallahi ağlayacağım.
Vallahi 2 milyon aboneyi başardık.
Uf, Elif.
Anneminki ve kendiminkini alırım gelirim.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Belki de getir, ver telliğini.
Tek iki tane.
Tamam anne iki dursun yürü.
Hadi koş.
Hayır sen getir.
Hadi Elif ya, bana kıyamadık kızım. Ay Elif ben çok duygulandım annem ya, ağlamak üzereyim ya.
Ya baksana.
Bakar mısın ya, 2 senede 2 milyon abone.
Arkadaşlar inşallah öteki seneye 5 milyon.
5 milyon. Ondan sonraki seneye 10 milyon.
Çekil. Evet ondan sonra 100 milyon. Hedefimiz 100 milyon arkadaşlar.
<laughs> Evet gel. Hadi.
200 milyon.
Arkadaşlar sizin için çok güzel gelişmeler elde ettik arkadaşlar, anlatalım mı?
Arkadaşlar hedefimiz
Evet.
10 milyon. İlk olarak hedefimiz 10 milyon.
10 milyon değil.
Çok güzel.
9 milyondu. 1 trilyon abone.
1 trilyon. Murat'cığım söyleyelim mi arkadaşlara? Elif Sinem TV büyütmek için ekip kurduk değil mi?
Evet.
Evet.
Ekibimiz var artık. Edit ekibimiz, kapak ekibimiz, her şey daha şahane ve daha kaliteli videolarla birlikte devam edecek.
Gidelim.
Yakalım mı? İlk önce babam maytapı yakıyor anneciğim bak.
Yak yak yak.
Hadi Elif Sinem sis bombaları.
Evet.
Onun üzerine tut anneciğim, yanar. Onun üzerine tut. Bu sefer komşu korkmasın değil mi yangın var diye. Hadi yak yak yak, yanmadı ya. Neyse o sönünce.
Oldu.
Yaktı Elif Sinem, yaktı Murat. Mavi renk.
Evet.
Uhu, şuna bak.
Baba ver, pembeyi de ver.
Al
<laughs> Koş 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 Elif Sinem, şöyle koşalım mı birlikte? Elif Sinem TV 2 milyon partisi. Bu küçük parti tabii ki de. Elif dikkat et. Koş anneciğim, öyle daha güzel oluyor. Bakar mısın, hala yanıyor bu da. Murat daha büyük lav alsaydık keşke. Bu ne, küçücük almışsın ya.
Aa.
Ne oldu? Bu ne? O da mı siz?
Burası ters mi yanıyor?
Ters yaktın şaşkın. Elif Sinem mor renkli ne kadar güzel oldu. İkisini karıştırınca mor renk oluyor. Getir Elif getir. Komşular yine yangın var zannedecek.
Bu bitti.
O bitti mi? Gel. Murat şunun rengine bakar mısın?
Zehra ben niye yakamadım?
Yaklaş Elif'ciğim. Bilmiyorum bakayım. O da kırmızı renk değil mi? Elif yapma, batırmasın.
Meşale niye yanmıyor?
Yanmıyor mu? Elif Sinem bıraktı arkadaşlar. Ben alayım mı? Bitmek üzere. Bitti mi? Bitti arkadaşlar.
Evet.
Ters çekiyorsun.
Çok güzel oldu.
Şu meşaleyi getir, diğerini getir bakayım. Bunu yakamadınız.
Baban yakamadı annem onu ya.
Buradan yakacak.
Bir bakayım ona. Versene oradan. Onu da oradan yak.
Evet bak Elif biliyor. Onu da oradan yakalım.
Tut sen şunu. Allah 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 Allah.
Huu, şahane.
Tut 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 tut.
<laughs> Diğerini de yakın. Diğerini hemen üzerine tut Murat.
Dur dur dur.
Diğerini hemen üzerine tut. Çok güzel <laughs> oldu. Bu daha güzelmiş. Yaksana hadi. O da yansın. Biri bozuk mu çıktı nedir? Murat şahane. <laughs> Kırmızı renk, sarı renk.
Evet. 2 milyon abone. Arkadaşlar şu anda 2 milyon aboneyiz.
2 milyon abone. Yakında Sinem oyunda. Şuna bak, komşuya gidiyordum. <laughs> Yalçın abi değil.
Elif Emirhan'a ver.
Salla salla salla.
Koş koş koş.
<laughs> Koşun bahçede.
2 milyon abone.
Şu tarafa şu tarafa şöyle gidin hadi. Semracığım görsün dumanları. <laughs>
2 milyon.
2 milyon. <laughs> Elif Sinem jet gibi koşuyor. Bücür de korktu. Gel anneciğim. Evet, siteyi dumana kattık. Şimdi site yönetiminden yazarlar gruba.
Evet.
<laughs> Ön taraf 41 numaradan dumanlar yükseliyor diye.
Yaralımız var mı?
Hadi gel, Allah korusun arkadaşlar.
Geliyorum.
Bunlar mutluluk çığlıkları. Kanalımıza
Elim yandı.
Abone olmayı,
dikkat et anneciğim. Bak tehlikeli, görüyor musun?
Bak.
Kanalımıza
Abone olmayı, basmayı.
abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşça kalın.